Sevinç. Tanju, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Tanju. Mirsat. Gol pozisyonu Mirsat, korner. Mirsat. Savunmada hata. Mirsat vuruyor kaleci. Uğur. Savunma tehlikeye önlüyor. Tanju. Savunmada hata. Gol pozisyonu Tanju avut. Erhan. Prekazi. Nielsen topu kendi ağlarına yolluyor. Galatasaray 2, Eindhoven 0. Galatasaray'ın ikinci golü. İki gole çabuk ulaştı Galatasaray ama tura ulaşamadı. Maçın skoru Galatasaray 2, Eindhoven 0.